Bu arada ben abi Travego'ya takım skinlerini yapan adam. Eleman.
Harbi mi?
Aynen.
Gördün mü benim videonun altında linklerini?
İzledim videoyu ya. Linklere bakmadım da.
O şeyleri düzelt ya, camları.
150.
Bir şey gözükmüyor dışarısı.
Aynen. 150 dolar dedim de işte bak.
Ya
Adam kaçtı.
Beni ekle Steam'den skinleri yapan.
O biraz sıkıntı ya. Şimdi tekrar uğraşmam lazım. Vaktim falan yok.
Ya sonra halledersin işte, yaparsan yani.
Senin isim ne?
Enes. Enes KTS.
Enes beni ekler misin Steam'den?
Uğur abi.
Efendim.
Nasıl abi, anlamadım.
Konvoy bitti mi beni Steam'den ekle.
Abi şu Şu şimdisel dorsayı da senin Bir Kaçak TV yazısını bir dorsa yapayım ya.
Ha, tamam. Uğur abi.
Sıkıldım valla.
Ya sen Bir kişi yapmıştı gerçi de.
bir şey yok.
Şehir merkezine
takılın yani kafanıza göre.
Şehir merkezine gidelim. Göbekten sağ yapacağız.
Geç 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 geç.
Geçtim geçtim.
Bak zaten midem kalktı.
Göbekten sağ.
Aman atarlı şoför buradaysan arkaya geçebilir misin?
Atarlı arkaya geçer misin?
Göbekten sağ yaptıktan sonra tekrar sağ yapıyoruz. Bu kadar.
Göbekten yavaşlayın bayağı. Şey trafik var çok.
Işıkta mı kaldın? Alp, senin arkanda kim var?
Bakıyorum.
He?
Gündoğdu Lojistik yazıyor.
Ertuğrul TS'de misin?
Evet.
Dorse alır mısın şehre gelmişken?
Evet, herhangi bir tane dorse alın.
1308 TS'de mi?
Servise girecek varsa hızlıca girsin.
1308 yabancı galiba ama.
Yok, yabancı değil, Türk ama.
Belli de olmaz aynen.
Bir öne veya bir Burada birisi beni sıkıştırıyor da.
TS'de değil miydi o ya? Kim o?
Bir dakika.
Beyler, takip mesafesi diye ben daha önce ifade ettim. 5-10 kez. Beyler bu yollar güzel.
Güzel de sürebilen yok.
Uğur abi.
Ne güzel.
Efendim.
870'i TPR'lar mısın?
Değil mi?
Çekilmiyor da. Çok da lagı var.
Sürebilene güzel
Kim?
870.
Bu da aslında bir resim alabiliriz şu an.
Hani kenarda durun alalım.
Ha, bu atarlı şoför, tamam.
Aynen, burada bir resim alalım.
Az önce sen geçerken de takılmıştı. Hasan devam et.
Beyler sağda gölü gördükten sonra biz ileride duracağız. Bir resim alacağız.
Burada bir tane şey var. Ayrık yol var ama o ayrık yola girmeyeceğiz. Düz devam.
Karşıdan.
Ya ne oldu burada gene ya? Kim o ters yöndeki?
Beyler Poznan tabelasından sağ.
Bakayım kimmiş o sollamaya çalışıyor.
Benim ben ya şey ya. Bir anda şey deyince.
Abi dikkat edin biraz ya.
He?
Dikkat et abi, karşıdan adam geliyor.
Adam bir frene bastı %90 hasar yaptı. Ben ne yapayım?
Servise geç o zaman şimdi. Yakınız zaten.
Alp arkanda kim vardı senin?
Dur, dur geçiyorum o zaman.
Ben arkalara geldim.
Beyler Poznan tabelasından sağ.
Karşıdan adam geliyor. Dikkat edin.
Sağa sapacaksınız.
Aynen düz gidip sağa.
Uğur abi 934. Aynaya bakmadan o dönüşü çekiyor Rus.
Vallahi ben de uzun bir aradan sonra Scania'yı almışım. Hangi araçları kullanıyorsunuz?
Yeni Merso.
Ya şu atalı şoförü.
Gelen var karşıdan.
Atarlı şoför, sende lag var bak, haberin olsun.
Oyundan da yazdım da.
TS'ye girdi şu anda, ondan dedim.
Kurnası 2 burada mı o?
Gündoğdu sıraya gel.
Dur ben bakayım da TS'ye tekrar.
Alp çıktın mı sen?
Yo şey 3. sıradayım herhalde.
Sen benim arkama gelsene.
Geliyorum.
Oo, bu yol dümdüz.
TS'de 20 kişi var şu an.
Gündoğdu bir dur. Gündoğdu TS'de değil galiba.
Zorluyor.
Aslında
Gündoğdu bir dursana, Alp gidecek.
867 ani frende dörtlerini yak.
Gündoğdu
Bayağı zorladı şansını.
Abi şu uzun yoldan sağa mı döndünüz siz ya?
Gündoğdu'ya 3 kez söyledim ben.
Ya,
Poznan'dan sağa döndük.
Tamam.
Poznan tabelasından.
Bir değil
Aa, burada niye biz gidemiyoruz ileriye ya? Allah aşkına. Ha, burada duruyor muyuz ondan mı? O kim, bir tane geçmeye çalışan var bak.
Resim mi alacağız? Ondan mı durdun Burak abi?
18.33. Abi hep dışarıda bir yerde kalıyorum bak sen.
Burak abi.
Evet, resim alsana.
Tamam, ben az solluyorum.
Herkes geldi.
Herkes gözükmüyor, ben de az ileri geleyim.
User joined your channel.
Gündoğdu TS'de mi?
Yanlışlıkla resim çektim ya.
User joined your channel.
Burada iki sıra olmuş.
Ya abi şu iki kişi yüzünden oluyor bak. 1833 ve 1726 atacağım abi bak.
Ön taraf ağır gidiyor, yavaş gel.
867. Rica etsem açar mısın?
Tamam benim. Sebep? Lag
Beyler bir dakika.
Feci lag var abi.
Arkada tek sıra olmamış.
Abi iki kişiyi servise yolladım.
Alp sen gel ikinci sıraya.
User
Beyler çıkın çıkın yola çıkın.
Geç.
Arkası dağınık fark etmiş.
Devam edin.
Tamam hadi.
İleride...
Geçtikçe alıyorum resim.
Beyler. Tamam sen al. Tek sıra halinde park edelim lütfen.
85 uyuyor galiba, siz geçin.
Ya şu 1886'ya at abi ya. Banla ya.
Kaç?
Alp, sen de
1886 abi bilerek duruyor.
Abi ben sağa çektim lagım olduğu için durmadım.
Alp.
Şu araba da önüme.
Evet.
Sen oyundan yaz, tek sıra halinde park etsinler.
Tamam.
Arka arkaya.
Abi 800 bizim konvoyun araya daldı. Hem de araba.
Dörtleri de açın.
Lan dalabilir, bir şey yapamam yani adama.
Ben sağa çektim, herkesi bekliyorum geçmesini.
Şamil.
Efendim.
Tek sıra halinde park edeceğiz. Sen bir resim daha al. Şöyle manzarayı da al. Bu isotonik kim?
Bir de karşıdan gelen olursa söyleyin. Ben soldayım, solluyorum çünkü.
Aldınız mı resim?
Şamil?
Aldım aldım.
Tamam, devam et Burak.
O zaman niye aldım demiyorsun? <laughs> Ne bekliyoruz?
Evet. Arka tarafı yanaşmasını bekliyordum. Onlar da yeni geldi.
Tamam, o zaman çıkıyoruz. Ama şey var bir tane yabancı var konvoyun sağında, ona dikkat edin.
Bir
Bu senin rengin niye şey normal çıkıyor oyunda?
logo yapmış.
Giriş yapmadım.
Az ileri alabilir misiniz? Yer kalmadı.
Abi 800 neler yapıyor ya.
Çıkıyoruz.
O arabacı değil mi?
Trollük mü yapıyor? Derken banlandı. Uğur, ban sebebi ne?
Çarptığı için attım.
Tamam. Beyler şimdi bu kadar resim aldık. Daha sonra son 200, son 200 kilometre de alacağız.
Aynen, biraz gidelim artık. Çok durduk, gidelim azıcık. Yoksa bitmeyecek gene.
Konvoy kısa zaten.
Video da uzun sürüyor abi. Yok öyle kısa olduğuna bakma sen mesafenin. Çok kalabalık.
Çok duruyoruz evet.
Şimdi biz uzun aradan sonra yaptığımız için bayağı oldu konvoy yapmayalı.
İskandinavya'da yapalım bir dahakine ya buralar. Eskidi artık.
Pazar akşam yapalım mı?
Bilmiyorum ki, olur ya, fark etmez.
Neyse onu konuşuruz. Beyler biz önden hızlandık. Siz de ona göre hızınızı koruyun. Takip mesafesini de koruyun. Hızlanabilirsiniz.
Araya bir tane yabancı girdi.
Ya girsin.
Tam bırakın geçsin adam ya.
Girsin yani, bir şey yapmadıkça sorun yok.
Tamam.
Beyler takip mesafesini lütfen.
MSI notebook kullanan var mı? Yok mu?
Yokmuş.
Evet. <laughs> Normal notebook kullanan var mı?
Ben.
Evet, ben notebook kullanıyorum.
Ne kullanıyorsunuz?
Lenovo Z510.
Arabası oluyor bir tane.
Acer.
Ekran kartı ne onun?
Hangisinin?
Lenovo'nun.
GT 740M. Eski benim bilgisayar ya. 3 yıllık olacak neredeyse.
Senin sesin ne bana 2-3 tane geliyor?
Başkasından geliyor onlar ya. Hoparlörle oynayanlardan sekiyor.
Bazı kulaklıklar taşırıyor ya. Misal benimki.
Bela takip mesafesi. Şu an ben bakıyorum taptan arası açılanlar var.
Ya ben tam aradayım şu an.
Gündoğdu'nun arkası herhalde biraz açık.
Abi çok duran var. Dip dibe gidiyorlar böyle. Öndeki durunca o da duruyor. Arka taraf durmak zorunda kalıyor.
Abi 70 sabit yapak ya.
İşte yapamıyor adam, dibinden gidiyor. Çok heyecanlı galiba.
Ya bak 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 bak.
Sollayan var.
Yabancı onlar.
Bırak
Uğur abi.
Aynen yabancı
geçsin onlar ya.
Önümüzde kaza var.
Sallayın onlar geçsin. Araya mesafe bırakın da araya girerler.
1448 önümüzde kaza. Kaza var arkada.
Senin isim ne çocuk konuşan?
Hasan.
Kaza var diyen kimdi?
Hasan Hasan.
Ben.
Hı, kredi.
Emre dorseyi niye yolun ortasına bıraktı?
Hasan biraz mola versene. Çok konuştun.
Adam dorse bırakmış yolun ortasına ya.
Kim o? Bizden mi?
Bilmiyorum bizden mi?
Bizden.
Emre bir şey.
IP'ye bakamadım. 1355 herhalde.
Köprüde mi o? Nerede? Bana daha denk
Köprüden
Benim önümde.
gelmedi.
geride herhalde. Arkada. Arka kuyrukta.
Arkada mı kaldı çok?
Ya, konvoyun arkasında.
Oo, geçtim ben o zaman çoktan. Bana denk gelmedi çünkü öyle bir şey.
Köprüden önce.
O görmedim.
Adamlar alt tap yapıyor ha bilerek konvoyu duraklasın diye.
Beyler İlhan'ın arkasında Emre mi var? İlhan arkanda Emre mi var?
1574 kilometre kaldı herhalde, değil mi?
Yavaş yavaş. Bu 1448 kim?
Evet beyler konuşalım, ne yapıyorsunuz?
Dur şu adamı yollayabilirsek önden. Heh, gitti zaten, intihar etti kendi. Oğlum bunda lag mı var? Bu ne yapıyor? Işınlanıyor lan bu adam.
Konuşmak isteyen var mı?
Baksana adama.
Bu arka niye durdu gene ya?
Önde biri vardı da ondan durduk. Neyse devam şimdi, önümüz açık basın.
Bu kebap asasının arkası lütfen açılmasın fazla.
Abi benim pingim 400 oldu ha.
Abi 1448.
Sunucu şu an fena.
157.
Ama kimse kasmıyor bende.
Ölüyor
Abi bir sonrakini EO1 veya EO3'te yapsak ya.
Birisi solluyor.
Ben geçtim.
Pardon.
Ya tamam, bir sonraki İskandinavya'da olacak.
Ön çok boş da ondan geçtim.
Aynen abi, İskandinavya
Baksana mesafeye abi. Çok açık tutuyor adam.
Kim?
Bilmiyorum, biri çok fazla mesafe bırakmış aşırı.
Son 400 kilometre.
1448 tehlikeli sürüyor. Ters yön.
Ben ekran resmi aldım ama pinfoyu alamadım.
Allah bir dahakine konvoy yaş sınırı da getir.
Racon ne yapıyorsun abi?
Ha? Kaç olsun yaş sınırı, 15 mi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi ben arkadan seni izliyorum.
18 mi olsun?
İşin rast gelsin. Güzel oluyor ama ha. Dene.
Hasar yaptı. Biri şu 1448'i alsın.
Stop ettim la.
Bak,
48 çok tehlikeli sularda yüzüyor.
Onun temposunu alın.
Kim?
Ben ekran resmi aldım onu.
448 çok
Kim o, onun niki ne ya?
Arkadan vurmadım, yandan vurdum ya.
Beyler bir şey oldu bana. Ne oldu lan bana?
Bela takip mesafesi, takip mesafesi.
Abi takip mesafesi koyuyoruz ya, bir anda durunca duramıyoruz yani.
ya.
Beyler açılın biraz ortadakiler. Dosyaya 25 ton mu aldınız? Ne yaptınız anlamadım ki.
Oo bura fena yalnız ha.
Oo bu harita da güzelmiş ya.
Bura iyiymiş. Basalım biraz.
Valla buranın manzarası. Buradan bir resim alalım mı?
Alalım.
Almayalım almayalım bence.
Oğlum baksana sağa. Full şey.
Ben göremiyorum ki, çok arkadayım ya. Daha yokuştan indim ben.
Karşıdan adam geliyor.
Soldan araçlar geliyor. Soldan araçlar geliyor.
1833 sollama yapma.
Neyse buradan şimdi resim almayalım. Zaten videoda çıkacak burası.
Adamla aynı aynaya geçtik ya. Sürttü aynı birbirine.
Vay anasını. Adama helal olsun, koydu geçirdi.
Yalnız şu an gittiğimiz yer bende işaretli değil. Biz yanlış mı gidiyoruz acaba?
Sen öndekileri takip et ya.
Aynen.
Öyle yapıyorum.
Konvoyu takip edin.
Abi ben çıktım, benim %100 hasar yaptı şu araba olan.
Senin yaş kaç?
Banla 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 banla.
448 100 hasar yaptı, ekran resmi de var. Ama pinfoyu alamadım.
2102.
Kime dedi onu?
Adamlar dalga geçiyor bizde.
Sürücü kim diyor?
Hı?
Polonyalı az önce konuştu da sürücü kim diyor?
1698 ping var abi.
400 ping oldu ya.
Lag var.
Veya sonra şu an kapasiteden dolayı laglı.
Adam az önce güzel sövdü bak.
Sövmedi. Sürücü kim dedi? Bir şey söyledi orada.
Adam bir şey demedik ki ya.
Hoş dedi.
Ya yok, onu demedi. Who's drive Turkish dedi.
Ha.
Bunu bana dedi herhalde. Önümdeki adam bir anda takıldı. Solayım dedim. Baktım adam geliyor. En sola kaçtım.
Vallahi ben önümdeki kredi takip ediyorum. O ne yaparsa ben de onu yapıyorum.
<laughs> Ben de önümdekini takip ediyorum.
Çünkü ikide bir sola sağa kırıyor. Bak korktum şimdi. Aa ben kaldım. Kredi yüzünden zaten. Biri girdi arkadan.
Nasıl?
Arkadan biri girdi bana. Oho, yaptığı şeye bak adamın ya. Lan vurmayınsanıza.
Abi şu 1448 olsun alıp ekran resmi olarak bana atabilir mi?
Ya basmayın şu kornaya, tamam ya.
Helal, konvoy açıldı biraz.
Kred tırmanamıyorum.
Abi ön taraftaki gitmiyor ya. Bizim önümüzde biri var, gitmiyor ya.
Ön durdu. Durmak zorunda kaldım.
Çekmedi ya.
Antalya
Beyler.
Biliyorum da.
Önlerde olanlar lütfen. Arayı fazla açmayın.
Zaten ben krediden korkuyorum. Bir ani duruyor.
Onur 52.
Önümdeki duruyor. Benim yapabileceğim bir şey yok.
Yunus Emre nokta nokta Yunus Emre.
Efendim abi.
Arayı fazla açmayın.
Tamam abi.
Tamam, Massive Stroke sen de. Bunun arkasına Founder var. Founder arayı bayağı açmış ya.
Abi çekmedi tır ya vallahi.
Burak abi aslah ya.
Founder kim?
Ben. Geliyor mu sesin?
Onun tır gitmiyor ya.
Geliyor da yani 300 metre boşluk var.
Ağırdan gidiyor.
Kapadım kapadım.